Arkadaşlar gördüğünüz gibi Sünger Bob oynuyor valla. En sevdiğim çizgi film.
Ya birader bir bırak da Sünger Baba, bir kapat ya şunu.
Ya niyeymiş fakir, kapattım. Ne oldu?
Babacım aç şunu ya. Birader hayır. Birader kapıda polis var, duymuyor musun?
Lan ne polisi fakir, dalga mı geçiyorsun lan? Hii, Allah bismillahirrahmanirrahim arkadaşlar, gerçekten kapıda polisler var. Allah'ım yarabbim, ne oluyor lan evimin önünde? Dur bakalım, bismillahirrahmanirrahim arkadaşlar, şunu şöyle bir koyalım bakalım. Kim var kapıda, kim var?
Hey Metin, aç oğlum kapıyı, ben Mahmut abin. Bu işin burada sonuna geldik.
Ne işi Mahmut abi, ne diyorsun?
Artık seni tutukluyorum oğlum. Yaptığın suçlar, işlediğin suçlardan dolayı.
Ya Mahmut abi vallahi bizim bir suçumuz yok.
Aynen öyle Mahmut abi. O arkadaşımı geldiniz. Hoş geldiniz bakalım. Şu anda hapishaneden kaçmamı istiyorsa videoyu beğenmeyi ve kanalıma durup beni. Hadi bakalım arkadaşlar, hızlı olun. Aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma durup beni. Bunları yaptırırsak inşallah dilediğiniz her şey olur. Amin arkadaşlar. Vallahi aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma durup arkadaşlar ve bildirimleri de açarsanız inşallah dilediğiniz her şey olur ve biz de hapishaneden kaçarız. Amin.
Hadi bakalım birader. Amin abicim.
Lan çıkın diyorum size. Son uyarım, yoksa ateş etmek durumunda kalacağım Metinciğim.
Birader ne yapacağız?
Bilmiyorum fakir, bilmiyorum kardeşim, bilmiyorum.
Çıkın lan diyorum size, çıkın. Ateş etmeye devam edeceğim yoksa.
Arkadaşlar vallahi ateş ediyorlar, ne yapacağız bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum vallahi birader. Hadi çıksak mı, ne yapsak?
Allah, fena ateşler geliyor. Fakir çıkamayız kardeşim.
Bence de çıkamayız birader.
Allah'ım yarabbim, ne yapacağız bilmiyorum arkadaşlar. Bir dakika, yukarıdan bir bakalım, gel bakalım. Arkaya bizi tutuklamaya geldi polisler. Niye böyle yapıyorlar bilmiyorum arkaya, şuna bakın. Kaç araba gelmişler ya. Şuradan şöyle çıkayım arkadaşlar. Hop şuradan şöyle. <gasps> Şuna bakın, 1 2 3 tane araba ve ordu var resmen. Fakir burada kaçamayız.
Birader ne yapacağız, teslim mi olacağız abicim?
Fakir galiba yolun sonuna geldik kardeşim.
Olamaz birader, olamaz. Ne yapacağız biz burada ya? <laughs> Birader yanımıza para alalım. Belki orada rüşvet vere vere hapishaneden kaçmayı başarırız.
Aa doğru, yanımıza para alalım hemen şuradan. Hadi bakalım şuradan şöyle paraları alıyorum görüyorsunuz arkadaşlar. Bunlarla rüşvetleri vere hapishaneden belki kaçmayı başarırız bir ihtimal. Tamam, teslim oluyorum Mahmut abi.
Çıkın lan dışarı, yeter artık, çıkın. Yoksa ben patlatacağım bu kapıyı.
Tamam Mahmut abi, ateş etme, tamam. Teslim oluyoruz, tamam. Sakin ol Mahmut abi, tamam geldik geldik.
Hadi bakalım birader, teslim oluyoruz Mahmut abi.
Hadi bakalım, arabalara binin. Tutuklayın lan şu iki hergeleyi.
Nergelisi Mahmut abi, ayıp ediyorsun bak. Daha dün arkadaştık biz seninle.
Yok oğlum, arkadaş falan değiliz biz seninle artık. Bitti kardeşim. Tutuklayın şu iki hergeleyi.
Tamamdır Mahmut Bey, tutukluyoruz.
Olamaz arkadaşlar, olamaz.
Geldik birader.
Hadi lan yürüyün bakalım, yürüyün.
Tamamdır Mahmut abi, yürüyoruz. Allah'ım yarabbim Mahmut abi ya. Vallahi ayıp ediyorsun bak. Bak yapma, vazgeç.
Yok oğlum, vaz falan geçmiyorum. Yürü lan içeri, gir. Gir vallahi sıkarım bak kafana.
Birader ne yapalım, girelim madem öyle birader. Yoksa baksana Mahmut abi çok sinirli abicim, anlamadım valla.
Ben de anlamadım fakir ya. Tamamdır, geldik memur beyler, geldik. Selamünaleyküm, iyi günler.
Geçinler hemen koğuşunuzu, hemen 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 hemen. Açın şunların koğuşunu çabuk.
Anında geldik birader, bak karşıda bir tane adam var.
Aa harbiden de bir tane adam var. Kolay gelsin beyefendi.
Sağ ol kardeşim, Allah kurtarsın. Buraya mı düştünüz ya? Ne oldu, Mahmut abi mi attı sizi de?
Ha vallahi ya kardeşim, bizi de Mahmut abi attı, seni de mi?
Ha kardeşim, benim bir suçum yok ya. Benim bir suçum günahım yok, beni buraya attılar. Ne yapacağım bilmiyorum. 2 senedir buradayım.
Ne? 2 senedir burada mısın?
Evet, sonsuza kadar attılar beni buraya. Kaldım burada ya.
Allah'ım ya Rabbim, bizi de yoksa sonsuza kadar mı atacaklar? Fakir, ben burada 2 sene falan bekleyemem.
Ben de bekleyemem vallahi birader, ne yapacağız bilmiyorum.
Aranızda konuşup durmayın lan. Sessiz olun, çıldırtmayın.
Tamamdır be memur bey, tamamdır, ne bağırıyorsunuz be?
Tamam lan, konuşma fazla, bana karşılık verme.
Neyse kardeşim, tamam. Ona karşılık vermesen buradan bir kaçmanın yolunu arayacağım, tamam mı? Sessiz ol.
Tamamdır kardeşim, haber bekliyorum sizden. Zaten birazdan yemek molası.
Yemek molası geliyor, hazır olun.
Tamamdır memur bey, yemek molasını bekliyoruz.
Hadi bakalım, yemek molanız geliyor.
Hadi bakalım birader, ben de acıkmıştım ya.
Harbiden arkadaşlar benim de karnım var ya, resmen karnımda hala horon tepiyorlar arkadaşlar. Açım yani, çok açım ya. Şunu arkaya şöyle alıp bunu bir yere götürebilir miyiz acaba ya? Neyse şunu şöyle şimdilik koyalım da arkadaşlar. Bunları böyle bir şekilde buradan kaçmaya başaracağız arkadaşlar. Merak etmeyin yani. Hiç merak etmeyin arkadaşlar.
Hadi lan çıkın çıkın çıkın. Aferin bakalım, yürüyün lan yemek yerine.
Hadi birader gidelim valla.
Hadi bakalım arkadaşlar. Kolay gelsin memurlar. Aa biz de buraya oturalım arkadaşlar valla.
Kardeşim gidin de yemeğinizi alın vallahi ya. Gidin de yemeğinizi alın da yiyin, acıktık yani. Ben acıktım, siz acıktınız mı?
Ha valla biz de acıktık ya. Senin adın neydi kardeşim?
Benim adım Taha, Taha. Adım Taha yani. Ben 2 senedir bu hapishanedeyim.
Ya tamam, fazla konuşmayın, caz yapmayın, yemeğinizi yiyin oğlum.
Tamamdır memur bey valla, tamamdır. Şimdi ben buradan ne alayım? Ekmekle arkadaşlar tabii ki de çorbayı alayım. Bir de arkadaşlar şunu da alayım, yeterli.
Oo, bırak bakalım o avucu, yeter sana 2 tane.
Aynen öyle, tamamdır memur bey, merak etmeyin. Yani yeter bu kadar.
Hadi birader getir yemekleri getir.
Tamamdır kardeşim, getirdim. Hadi bakalım şöyle şunları yiyelim. Vallahi baksana kardeşim Taha.
Efendim kardeşim söyle.
Yani buradan bekle, ben senin yanına oturayım da şöyle sessiz konuşayım. Memur bey ya biraz uzağa gider misiniz lütfen?
İyi tamam, gidelim bakalım. Allah Allah ya, gitmiyorum, ne yapacaksın?
Ya memur bey lütfen bir gidin ya.
Yok kardeşim, gitmiyorum, canım istemiyor gitmek.
Allah Allah, neyse Taha beni iyi dinle kardeşim. Buradan kaçmanın bir yolunu bulmamız lazım.
Evet kardeşim, buradan kaçmanın bir yolu var. Var ama paranız olması lazım.
Aa paramız mı? Bizim bir sürü paramız var vallahi. Dışarıda bizi şeye de sokmadılar, metal dedektörüne.
Ne, paranız var mı yani?
Aynen öyle, var vallahi paramız. Ne yapacağız ki?
Kardeşim bizim şefle anlaşıp ondan bu odanın anahtarını almamız lazım. Bak arkadaki polisin arkasında bir kapı var. Orayı açan bir tane kart var. O kartı satın almamız lazım.
Ne yani? Şef satıyor mu o kartı?
Aynen öyle, ona rüşvet vereceğiz.
Vay canına birader, bu plan işler bence.
Lan sen niye yere oturdun?
Ne bileyim birader ya, öyle oturayım dedim ha. İyi mi birader?
İyi fakir, ne yapıyorsan yap kardeşim. İstersen istediğin yere otur vallahi. Neyse. İyi tamam bakalım, o zaman öyle yapalım. Fakir paralar bizde değil mi?
Aynen öyle, sen de birader.
Arkaya bakayım, harbiden de paralar bende. Kolay gelsin memur bey ya. Ben şeften bir şey satın alacaktım da.
Ne alacaksın lan, hayırdır, paran mı var lan senin burada?
Ha yok yok, param yok benim burada, param yok.
Kardeşim konuşma tamam, parası yok parası yok memur bey.
Hayırdır lan, üstünü arayayım mı şimdi senin?
İsterseniz arayabilirsiniz ama memur bey bana güvenebilirsiniz yani. Benim param şu anda yani yok yani. Bu kadar basit memur bey, yok yani param şu anda.
İyi bakalım.
Madem öyle öyle olsun kardeşim. Bana bak, yanlış bir hareketini görmeyeyim.
Tamamdır memur bey, merak etmeyin, yeniler ya bunlar.
Aynen öyle memur bey, yeniyiz.
Neyse kolay gelsin şefim. Sessiz olman lazım şefim. Senden biz şey istiyoruz. Bu odanın anahtarını istiyoruz.
Ne? Yeğenim ne demeye çalışıyorsun anlamıyorum. Şu anahtarı mı istiyorsun?
He şefim he. O anahtarı istiyorum ama polislerin bizi fark etmemesi lazım. Onu bize verebilir misin?
Yok yeğenim, veremem. Veririm ama parasıyla yeğenim. Burada işler böyle işler yeğen.
Ha parasıyla ne kadar? Al sana bütün parayı vereyim üstümüzdeki. Tamam, bunu sakın polislere gösterme.
Tamamdır yeğenim, al bakalım şunu. Hatta sana böyle veremem ben. Sana birazdan bir tane tavuk yollayacağım. Tavuğun içinden çıkartacaksın, tamam mı?
Ne yani? Kartı tavuğun içine mi saklayacaksın?
Aynen öyle yeğenim.
Hadi bakalım birader. Hadi kardeşim, bekliyoruz ya.
Tamamdır fakir, tavuğumuz oluyor kardeşim.
Siz de anca yiyorsunuz oğlum lan. Bu ne lan böyle? Bu son hakkınız.
Tamamdır memur bey, bu son hakkımız.
Aldın mı kardeşim?
Aldın mı birader?
Yok yok, alamadım şimdi, tavuğun içinden alacağım. Aa hazır, hazırlanmış.
Aynen öyle yeğenim, gel de al bakayım bunu. He, afiyet olsun, içinde dikkatli ol bak, polislere yakalatırsan ben karışmam.
Tamamdır sağ olasın şefim. Arkadaşlar şimdi bunun içinde olması lazım. Şundan biraz ısırayım arkadaşlar. Arkadaşlar aha vallahi çıkarttık kartı. Tamamdır, çıkarttık kartı. Sakin olun, hadi gidelim artık.
Hadi lan hadi, kavuşlarınıza dağılın lan artık, yeter lan bu kadar. Dağılın lan kavuşlarınıza, dağılın.
Tamamdır memur bey, gidiyoruz vallahi kavuşlarımıza. Of of arkadaşlar. Hadi fakir gel.
Geliyorum vallahi birader, geliyorum, buradayım ya, ben biraz oturayım.
Lan gelsene buraya.
Birader alabildim mi?
Aldım lan tabii ki manyak. Gördüğün gibi kardeşim. Şu anda kart elimde. Bu kartla birlikte buradan kaçacağız. Hiç merak etme sen kardeşim.
Vay canına birader, o adamı da kaçıracak mıyız?
Aynen öyle, o adamı da kaçacağız. O adam bize yardım etti. Bir dahaki yemek molası ne zaman olur Taha?
Kardeşim bir dahaki yemek molasında kaçmamız gerek. Kaçtık kaçtık, kaçamazsak başka çaremiz kalmaz.
Doğruyorsun Taha. Birazdan olur arkadaşlar yemek molası. Ve onda bu sefer burayı terk edeceğiz. Şimdi arkadaşlar şuraları şöyle yapalım arkadaşlar da. Şöyle buraları dağıtıyorum şimdi arkadaşlar. Bilin bakalım niye arkadaşlar. Buraları dağıtıyorum, şimdi memur gelecek burada. Ne oluyor lan diyecek burada. İzle fakir.
İzliyorum birader.
Hop kardeşim, ne hale getirdin lan sen burayı? Toparlan hemen orayı.
Memur bey vallahi yoruldum, toparlayamam yani.
Lan çık lan dışarı, seni şimdi geberteyim mi lan?
Memur bey vallahi yani yok, bize dokunmayın ya. Gel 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 fakir gel. Hadi bakalım arkadaş şimdi şöyle.
Toparlayın hemen içeri, çabuk çabuk çabuk, yoksa siz var ya yollarım bak buradan.
Nereye yolluyorsunuz memur bey?
Birader vallahi ya bir şey yok memur bey.
Hadi kardeşim hadi.
Tamam sakin ol Taha. Neyse memur bey ya, ben bir tuvalete gidiyorum, tamam mı?
İyi lan tamam, şu iki tane hergeleyi söyleyin de. Fakir sen tuvalete mi gidiyorsun?
Aynen öyle, ben tuvalete gidiyorum.
İyi fakir gitsin, sonra da ben giderim. Tamam mı memur bey?
Tamamdır. Şimdi şu iki polis sizinle birlikte tuvalete gelecek, haberiniz olsun.
İyi bakalım, tamam öyle olsun ya. Hadi fakir sen onlarla git, onları oyala, ben de buradan kaçış planı yapıyorum. Arkadaşlar gördüğünüz polisler gitti. Fakir hemen geri kaçıp gelmiş.
Aynen öyle birader, ben hemen geri kaçtım, hemen şu adamı kurtar. Hemen birader, hemen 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 hemen.
Hadi kardeşim hadi, kurtar beni. Tamamdır, gidiyoruz buradan hadi.
Hey kardeşim, siz nereye?
Memur bey vallahi izin verdi, tamam mı?
İyi tamam bakalım, yemek molası mı veriyorsunuz?
Aynen öyle, yemek molası. Gelin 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 gelin. Tamamdır, kaçıyoruz arkaya, kaçıyoruz. Hadi hadi hadi. Fakir geç. Fakir geç, çabuk çabuk çabuk. Taha sen de kardeşim. Sen de hemen hemen geç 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 geç. Tamamdır.
Hadi bakalım gidiyoruz buradan, gidiyoruz çocuklar. Hadi bakalım şimdi burayı nasıl kıracağız?
Bilmiyorum vallahi birader.
Kardeşim ne bileyim ben buraya kadar hiç gelmedim. Burayı ilk defa görüyorum.
Allah'ım yarabbim, burayı bir an önce kırmamız lazım. Şurada dinamit olabilir mi? Bir saniye. Hop tamamdır arkadaşlar. Şimdi şunları şöyle atıyorum bakalım. Ve arkadaşlar bam. Evet hadi bakalım kaçıyoruz, çabuk çabuk çabuk.
Hadi kardeşim hadi hemen kaçmamız lazım.
Hey, kaçak var, kaçak var.
Birader geliyorlar mı geliyorlar birader, ateş ediyorlar.
Tam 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 tam, gelin gelin gelin. Arkaya kaçmayı başardık valla. Neyse arkadaşlar videomuzun sonuna gelin. Sizler arkadaşlar videoyu beğendiyseniz ben unutmayın. Sağ solda iki tane tıklamayı unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar. Sağ solda iki tane hadi bakalım. O iki tane tıklamayı. Diğer videomu unutmayın. Ve görüşmek dileğiyle. Hepinizi seviyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay. Görüşürüz arkadaşlar. Sağda solda çıkan iki tane video tıklamayı unutmayın. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.